Zor anında yanına koştuklarım nankörleşti.
Gözümüz gibi baktığımız insanlar gözümüze baka baka kahpelik yaptı. Bütün mesele bu.
Kral Arsız bela.
Ahmet Kaya.
Yüzüne gerçekleri vurmayıp susmayı tercih ettiğim herkes kendini haklı zannetti. İnsanlar böyledir.
Gel bak bugün acıyı hüzne sattı. Değişmedi bir şey, aynı aklım. Yüreğimden kopanları izledim. Ne yazık gitti ve geri getiremedim. Hayat ne garip bir oyundu anne. Çıkamadım içinden, yok bahane. Anlamadım neyin savaşıydı bu. Yüreğimi koydum ortaya vuruldu. Ses çıkarmadan dinledim her gün. Olup biteni gördüm bir de güldüm. Bizleri seven seviyor da yürekten. Çekip gidenlere her gün sevdim. Kalıbı beş para etmez insanlar. Gelin sorun bir ben neler gördüm. Yaşadım, umutlarım vardı benim. Şimdi ben de beni toprağa gömdü. Kimler satıp da gitmedi ki beni? Kimler yakıp yıkmadı bu bedeni? Haykırdım biri duyar belki diye. Yanıldım, kırıldım her seferde. Benim de uykularım olabilirdi. Ben de istemezdim ağlamayı. Bırakıp da gidenler olmasaydı ben de isterdim inan yaşamayı.
İnsanlar böyledir.
Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte. Ölümü özledim anne, yaşamak isterken delice. Ne garip duygu şu ölmek. Bir açıklaması vardır elbet. Geride masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem. Yaşamak ağrısı asıldı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Ölümü özledim anne, yaşamak isterken delice.
Şimdi de gelelim o kadına dostlarım. Neyim varsa harcadım uğruna. Bırakıp gittiği günü hatırlarım. Seneler geçti evet, unutamadım. Çok da güzel biri değildi oysa. Ömrümü tek bir bakışına adadım. Bir sözü her şeyi unuttururdu. Son sözü ayrılık oldu, ne yapalım. Yazma dedim lan, unuttu bilsin. Başka birini buldu, mutlu desin. Aşkı yalanmış, sevmemiş desin. Desin ki o da ben gibi acı çeksin. Sonra dedim o halden anlamaz. Bu sevda ağır, yazmasan olmaz. Gel bu canı almak için de olsa. Beklerim senin elinden olacaksa. Kimseleri takmadım bugüne kadar. Bildiğim doğru bir sen vardın. Yanlışa düşmedim, yüreğim temiz. Gözyaşlarımla ağlasın deniz. Ben olmayınca sen de yapamazdın. Peki neden şimdi mezarımı kazdın? Toprak olsam da bu genç yaşımda bilirim mutluluktan ağlarsın.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne Ağlama, saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama.